Evet arkadaşlar, ben burada şimdi 3 tane sıra başlattım bu puzzle'da. Şimdi size göstereyim. Bakın şu, şu ve şu. Yani bir bakın. Bir sıra şu görmüş saniye göremedim. Bunlardan şöyle gelin yapalım. Evet, şimdi bu yüz ifadesini nerede bulabilirim? Ay, bu ne kahve? Kahvede bulaşmış Allah'ın cezası. Bir saniye temizleyip geleyim. Ay, çok kötü. Hazır, her şey hazır. Yüz ifadesini bulamıyorum ki kadının. Şimdi kızı bulayım, dur dur. Kız, kız, kız. Kız senin yüzünden. Bir saniye bulayım. Buldum arkadaşlar, meğerse ters tutuyormuşum. Bakın. Bakın bu böyle, ben bunu bak şöyle yan tutuyordum ama şimdi düzelttim, onu düz yaptım. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şimdi bak kamerayı çevirmeye. Şimdi diğerlerini bırakayım. Bir saniye. Ya da gelmeyeyim direkt burada. Böyle yapayım, değil mi? Şu şöyle. Bakın yani ne zekiyim. Bu geleyim. Arkadaşlar, çok güzel bir puzzle bu. Bakar mısınız? Yarısını yapabildim. Şunu yüzü böyle böyle. Bu sepeti de. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Peki bak. Nerede yapıyor? Her sepetini ben size göstereceğim. Girl.
Evet arkadaşlar, şimdi sonunda artık puzzle'ım bitti ve buradan ismini çıkarttım. Kafamda bir de gözümde kaldı. Şimdi size hemen puzzle'ımı göstereyim. Çok yoruldum. Şuradan başlayayım. Böyle gidiyor. Bayram gelmiş. Kız annesinin elini öpüyor.